Selam dostum. Bayağıdır motordan video atmıyordum ama rüzgardan bilmiyorum acaba duyuluyor muyum, duyulmuyor muyum? Artık onu dinlerken fark edeceğiz. Bayağı esmeye de başladı. Ya gündem o kadar dağınık, o kadar yoğun ki ne desem boş yani. Gürsel Tekin kayyum atanmış. Çok da sikimdeydi amına koyayım. Zaten dediğim gibi C H P hiçbir şekilde seni beni temsil eden bir parti değil yani. Yok yüzde kırk oyu varmış da yok bilmem neymiş de falanmış da filanmış da. Tayyip'in karşısında olan herhangi bir nesnenin zaten yüzde kırk kemik oyu var. Kemal'i zamanında aday yapan kansızlar, namussuzlar yüzünden bu haldeyiz. Ekmelettin'i aday çıkardıkları gün yıkmamız lazımdı o partiyi ama yıkamadık. Bize de yazıklar olsun. Yani diyecek bir şey yok. Mühürsüz oylarla rejim değiştirdiler. Kemal aynı sırada evde çay içiyordu. Ümit Özdağ Y S K'da olan tek isimdi. Yani o yüzden ne konuşsak boş. Bu arada Ümit Özdağ da birebir her şeyini destekliyorum diye bir şey yok ama yani yaptığı siyasetin de çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Çok kilit nokta olduğunu düşünüyorum. Bakın her yerimiz kaçak kaçak. yetmiş milyonluk memlekete on beş milyon ne yediği belirsiz adam sokamazsın. iki kere iki dört ya. Roma'yı bile bunlar yıktı amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz ya hala da? Güzel bir gün, güneşli bir gün ama bizim dert etmemiz gereken şeylere bak. Ortalama bir Türk genci olarak mecburuz. Apolitik olamayız. Kendinize iyi bakın.